Merhaba arkadaşlar. Bu videomda bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi mesela uygun fiyatlı bir elektro gitar aldığınız zaman eğer bunu bir mağazadan alıyorsanız, ki bazen pahalı elektro gitarlarda rastlıyoruz, bazı işlemlerin yapılması gerekli. Bunların en önemlilerinden biri arkadaşlar şu gördüğünüz perdelerin kenarının törpülenmesi. Şimdi mesela siz bu işi bilmeyen insanlar veya bu işe biraz yabancı olan insanlar işte gitarın kasası şekillendiği zaman, sapı ortaya çıktığı zaman diyorlar gitarın çoğunluk kısmı bitmiş. Ama gitarın en çok işçilik isteyen kısmı arkadaşlar bu perde kenarlarının törpülenmesi, tesviyeye getirilmesi. Bunları uzak doğulu firmalar genelde pek yapmıyor. Ve aldığınız zaman gitarları parmağını kesti. O kanalı takip edenler bilir. ESP Ron Wood gitarı olan arkadaşım bunu bir pedalla takas yoluyla almış. Ve parmağını kesmiş. Şurada bir perdenin arasına eti sıkışıyor ve parmağını kesiyor. Ve keser çok çünkü bu bir metal arkadaşlar. Bunları böyle tık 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 kesiyorlar. Bir basit bir şeyle zımparalıyorlar ama şu köşelerini almıyorlar. Bu köşeleri törpülemek cidden görüyorsunuz yani böyle bantlıyorsunuz. Sonra her perdenin köşesini bir ele çizmeyecek şekilde törpüleyip sonra da parlak görünmesi için taşlıyorsunuz. İnternetten aldığınız elektro gitarlarda bu problem olabilir. Bu normal. Ya bunu firmalar yapmıyor. Firmalar, ya Türkiye'deki toptancılar öyle ki adam videosunu çekmiyor yani ürününü. Yani bir gence ver 3-5 kuruş çalsın videosunu çeksin. Ayıptır ya. Yani ben tanıtıyorum bazı aletleri, edevatları. Ya bunlar çağ dışı kafalar yani. Şimdi düşünsenize yani bir 20-30 bin liralık bir gitar alacaksınız. Gitarın internete bakıyorsunuz. Türkiye toptancısında videosu yok ya. Amfinin 50 bin liralık amfi satıyorsun ve videosu yok. Yani bu çok yanlış bir şey. Ha videodan çok iyi %100 anlaşılmaz ama bir fikir sahibi olursun ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar perdeleri şu kenarlarını teker teker eli parçalamayacak şekilde, kesmeyecek şekilde törpülüyoruz. İnce bir iştir. Bu törpüler de bayağı pahalı törpüler.
Çok uzun bir iş. Baştan beri video çekme gereği duymadım. Ya inanın bu bir gitarı ya gitar gibi görünür yani. Bir başlasak ağaçtan buna harcadığımız zamanı bir gitar gibi görünür. Mağazasında bir lutiye bulunan veya bizim gibi lutiyelerin açtığı mağazalardan alışveriş yapmanın iyiliği budur. Ben bütün sattığım gitarların illa bu bir bakarım. Ha bazı firmalar da çok ucuz gitar ama çok güzel perde işçiliği var. O bazen çıkıyor, şimdi hepsinde demeyelim yani, bu yanıltıcı olur. Bazen çok kötü gitar bir alıyorsun. Yani kötü dediğim çok ucuz. Gerçi çok ucuz bir şey kalmadı da. Ha, ucuz bir gitar bir bakıyorsun bir perde işçiliği var. Muazzam. O diyorsun. Bazen de ben Amerikan Fender'in kendi törpülediğimi biliyorum yani. Amerikan Fender'de bile adam yapmamış. Bir de bunları sahibi de inanamıyor böyle. Abi falan olur mu? Oluyor yani. Bu konuda Japonlar çok disiplinli. Bir mal sattığı zaman arkadaşlar inanılmaz bir standartlar var. Yani birebir acayip standartlar var. Her şeyde olduğu gibi. Mesela bu kullandığım törpü de Japon malı. Bakın burada Çin malı olanlar var. Bu daha kaba. Bundan tahta falan işliyorum. Bakın. Aradaki farka bakın. Şuraları da eğri büğrü. Bakın bu şuradan başlamış. Buradan elması yapmışlar. Bunun ucu eğri. Şurası eğri. Ha bu törpü de hoşuma gitti. Bu kaba bir törpü. Bundan mesela şu eşik aralarını falan alıyorum. Çok işime yarıyor ama bakın görün yani arasında dağlar kadar fark var. Bununla bu ince işlemler yapılmaz. Şimdi şöyle elimi sürtüyorum arkadaşlar. Çalarmış gibi. Dikkat ediyorum. Tabii en önemli şey sırayla yapmak. Ama bazen gözden kaçan oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki Türkçe kaynak yok. Arkadaşlar İngilizceyi de öğrenin ya. Ben çat pat biraz var neler öğrendim. Keşke ilerletebilsek yani.
İngilizceyi öğrendiğiniz zaman, ha buradan Cambly reklamına bağlamayacağım. <laughs> Cambly bize sponsor olmaz. Bizim izlenme sayımız bayağı düşük. Bir de oyun tanıtanlar var. Ben oyun tanıtanlara kusura bakmasınlar, saygı duyuyorum. Ya oyun bağımlılık yapan bir şey ergenlik çağındaki çocuklara. Zararlı gıdaların reklamının yapılmasını doğru bulmuyorum. Ha bazı şeylerin de reklamının yapılması bir kamu hizmeti olduğunu düşünüyorum. Özellikle ağzımdan düşürmediğim o yangın topu meselesi. Belki bayileri o kadar çalışmıyor yani benim kadar. Herkese evlerine bir tane almaları için resmen yalvarıyorum yani. Arkadaşlar şöyle sorun yok gibi. Yine şöyle elime alayım bir. Şu köşeleri çok şey kalıyor. Bir anda böyle alınca ya şöyle olması lazım biraz. Böyle toparlamsı olması lazım ki yani kesin köşeler olmaması lazım. Pa, pa, pa kırılmış olması lazım her yerden. Şimdi bunun bir aleti var. Şöyle kaba almak için onu göstereyim. Bununla alıyorlar sadece. Bu sadece şöyle kırıyor bu eksende. Ama şuralarını şöyle çok düz bırakıyor. Keskin bırakıyor. İyi değil yani. O sadece yetmez. Böyle yuvarlamak lazım. Bundan sonra da şu taşla arkadaşlar kenarlardaki şu törpü izlerini alacağız. İşlemimiz bitecek. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum.